Asrın felaketinde ağır hasar alan Gaziantep'in Nurdağ ilçesi ilk kez düzenlenen Yamaç Paraşütü Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. yüz on sporcunun katıldığı adrenalin dolu festival kapsamında depremzede çocuklar da uçuş deneyimleri yaşıyor.
Hazırlıklar tamamlandı, paraşütler açıldı. Metrelerce yükselen sporcular gökyüzünde süzüldü. Burası Gaziantep'in Nurdağ ilçesine bağlı Sakçagözü Mahallesi. Depremden en fazla etkilenen bölgede Yamaç Paraşütü Festivali düzenleniyor.
Deprem bölgesindeyiz. Islahiye ve Nurdağ, e, Gaziantep'in depremden en çok etkilenen iki ilçesi. Buranın psikolojik ve sosyolojik e, olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak adına e, böyle bir festival organize ediyoruz.
Festivale otuz kulüpten yüz on sporcu katılıyor.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen doğa severler Gaziantep'te ilk olarak düzenlenen Yamaç Paraşütü Festivali'nde gökyüzünü renklendirdi.
Adrenalin tutkunlarının buluştuğu festivalde depremzede çocuklar da uçuş deneyimi yaşadı.
Bu havayı renklendireceğiz, şenlendireceğiz ve bu deneyimi Gaziantep'te yaşamayan e, çocuklar için, özellikle deprem yaşayan insanlarımız için e, bir anlamda bu bölgeyi tercih ettik.
Çok heyecanlı bir duygu. Yani kendini bırakıyorsun, çok güzel. Sanki hiçbir şey yok, kuş gibi. Kuş gibi uçacağım. Bunun için çok mutluyum.
Yamaç Paraşütü Festivali yirmi iki